Çocuklar, birazdan Crybaby'ler ve LOL bebek, tabii ki kedi kız karavana binip kamp yapacak yer arayacak. Hadi hepsini karavana yerleştirelim. Bunlar acaba nereye gidecekler arkadaşlar? Çok güzel yerler varmış kamp yapacak. Umarım güzel ormanlık bir yer bulabiliriz. Crybaby'lerimizi yatıralım. Yolculuk boyunca bunlar galiba uyuyacaklar arkadaşlar. Hadi tavşan, sen de buraya gel. Ve kedi kızımızı da buraya koyalım. Lol bebek, seni de mutfağa koyalım. Crybaby'ler yolculuk boyunca çok acıkacak çünkü. Sen onlara yemek hazırlamalısın. Merdivenimizi kenara kaldıralım ve karavanımızı kapatalım. İşte Crybaby'ler ve diğer oyuncaklar karavanla uzun bir yolculuğa çıkacak arkadaşlar. Karavanımızı kilitleyelim. Aa, karavanı sürecek kimse yok. Tekrar açalım arkadaşlar. Bence bu karavanı Baykuş kız sürmeli. Hadi baykuş kız, şoför koltuğuna sen geç. Tekrar kapatalım karavanımızı. Maalesef tekrar kilitleyeceğiz. Ve karavanımız ormanın derinliklerinde yolculuğa çıkacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazır mısın baykuş kız? Hazırım. Hadi yolculuk başlasın. O zaman hadi yolculuk başlasın. Çok uzak bir yolculuk bizi bekliyor arkadaşlar. Acaba nereye gidecek bunlar? Güzel bir kamp yeri bulmaları lazım. Çünkü Crybaby'ler yüzmek istiyorlar. Ay, buralar da nereler? Nerede bu park? Hala bulamıyorum. Kız bu tarafta olabilir oyun parkı. Acaba baykuş kız kamp yapacakları bir yeri bulabilecek mi arkadaşlar? Yolculuk çok uzun sürdü. Hala bir yer bulamadılar. Aa, arkadaşlar videomuzun diğer bölümünü merak ediyorsanız kanalımıza hemen abone olun. Biz de siz abone olana kadar kamp yeri bulalım. Diğer videoda kampımızı yaparız. Hoşça kalın.